Merhabalar. Bu videomuzda sizinle Scratch'te zıplayarak engellerden kaçma oyunu yapacağız. Öncelikle ben hemen projemi isimlendiriyorum. Zıplama oyunu diyelim kısaca. Zıplama oyunu dedim. Daha sonrasında eğer kedi kuklasını kullanmak isterseniz bu kalabilir. Ama eğer istemezseniz bu kuklayı silerek yeni bir kukla ekleyebilirsiniz. Ben kedi kuklasıyla devam etmek istiyorum bugün. Ama arkaya bir dekor eklemek istiyorum. Bir tane Blue Sky dekorunu seçtim. Bu kediyi de şöyle şurada konumlandırdım. Şimdi bir de aşağıdan gelen bir engele ihtiyacım var. Sürekli kediye doğru gelen bir kuklaya ihtiyacım var. Ben bu kuklayı da bir top olarak seçeceğim. Basketbol topu olsun. Bu basketbol topunu da şöyle şuraya ekleyebilirim köşeye. Ama çok büyük. Kedi zıplasa da çarpabilir buna. Bu yüzden 50 de çok küçük oldu. 65 yapalım. Mesela 65 ideal. Şöyle konumlandırıyorum. Bu basketbol topum sürekli olarak kediye doğru gelecek ve kedinin zıplaması gerekecek bundan kaçabilmek için. Şimdi öncelikle kediye kod yazarak başlayalım. Kedi her yeşil bayrak tıklandığında bu konumda olsun. Öncelikle konumunu belirliyorum. Daha sonra kodumu yazmaya başlıyorum. Her yeşil bayrağa tıkladığımda, bakın biraz büyütelim. Yeşil bayrak tıklandığında X ve Y noktası hep burası olsun. Bu yüzden harekete gidiyorum ve hareketten X nokta nokta Y nokta nokta. Neden nokta nokta diyorum? Hepimizde bu sayılar farklı olabilir. Konumların değerleri farklı olabilir. O yüzden hemen bunu buraya ekledim. Yeşil bayrağı her tıkladığımda, çünkü kedi artık burada olacak. Bakın kediyi tutup buraya bırakıyorum. Yeşil bayrağı tıkladığımda bu noktaya geliyor. Bu kodu o yüzden kullandım. Şimdi de klavyemden boşluk tuşuna, yani en uzun tuşa bastığımda zıplamasını istiyorum. Bunun için de kısa bir kod yazmam gerekiyor. Yine olaylara gidiyorum ve olaylardan bakın boşluk tuşuna basılınca diye bir kodum var. Bunu alıyorum. Boşluk tuşuna basıldığında kedi zıplasın istiyorum. Bu sebeple Daha kolay bir kodla yapabilmek için bunu şu şekilde yapabilirim. Bir saniyede x nokta nokta y nokta nokta konumuna git diye bir kod var. Bunu aldım, ekledim. Ama şurayı değiştirmem gerekecek. Çünkü hala bakın üsttekiyle aynı. Bu kedi bir saniyede ne kadar zıplasın, nereye kadar gitsin? Mesela şöyle gitsin yukarıya doğru. Bu kadar zıplasın istiyorum. Ayarladıktan sonra şuraya bakıyorum. Y değeri neymiş? 28. Bakın sahnenin altında görünüyor. O zaman şurayı 28 diye değiştiriyorum. Ama bir saniyede zıplamasın. Bir saniyede zıpladığında çok uzun sürecek. Bu sebeple ben bunu 0.2 yapıyorum. Bir saniyeden daha az bir zaman çünkü 0.2. 0.2 saniyede buraya çıksın ama sonra tekrar geri düşsün istiyorum. Havada ne kadar kalsın? Çok kısa bir süre kalsın. Bir saniye bekle kodunu alıp 0.1 olarak değiştirdim. Daha sonra yine hareketten bir saniyede x nokta nokta y nokta nokta konumuna git kodunu aldım. İlk değerini yazıyorum. Yani yukarıdan bakıyorum. Eksi 107'ymiş. Eksi 107 yazdım. Çünkü y konumu her zaman biliyorsunuz ki dikey yönde harekettir. X yatay yönde harekettir. Y dikey bir şekilde hareket etmesini sağlayacaktır kuklamızın. Bunu değiştirdim ve yine saniyesini değiştiriyorum. 0.2 diyorum. Bakın şimdi çalıştırdım ve boşluk tuşuna basıyorum klavyemden. Bakın klavyemden boşluk tuşuna bastığımda kediye bir zıplama efekti vermiş oldum. Şimdi sırada ne var? Topun hareketi var. Topun kediye doğru hareket etmesini sağlamam lazım. Bunun için de aşağıdan top kuklasını seçiyorum. Top kuklasını seçtim. Top da her zaman buradan başlasın istediğim için buraya konumlandırdım. Ve daha sonra gidiyorum. Diyorum ki yine bunu da biraz büyütelim. Yeşil bayrak tıklandığında x nokta nokta y nokta nokta, niye nokta nokta dediğimi söylemiştim. Sizde sayılar farklı olabilir. Konumlandırdığınız noktaya göre değişir. Bu kodumu ekledim. Daha sonra topun kediye doğru gelmesini sağlamak istiyorum ama sürekli gelsin. Bu yüzden kontrolden öncelikle sürekli tekrarlayı alıyorum.
Ardından da hareketini sağlayabilmek için hareket kodlarına gidiyorum ve 10 adım git kodunu aldım. Ama 10 adım git sağa doğru gitmesini sağlar. Ben topumun sola doğru gitmesini istediğim için başına eksi işareti koyuyorum. Şimdi benim topum sola doğru sürekli olarak gidecek. Bakın tıkladım. Topum sola doğru gidiyor ama orada kaldı. Kenara geldi ve orada durdu. Orada durmasın. Kenara her geldiğinde başa dönüp tekrar geri gelsin istiyorum. Bu yüzden eğer kenara geldiyse başa dön demek için eğer kodunu aldım ve algılamadan bakın en baştaki fare imlecine değiyor mu kodunu ekledim buraya. Fare imleci yerine ne seçeceğim? Kenara değiyor mu? Kenara değiyorsa burada gizlenecek ve başa dönmesini sağlayacağım. Burada gizliyorum ben bu topu. Önce kenara değdiyse gizledim. Şunu biraz küçültelim. Kenara değdiyse gizlendi. Daha sonra şu ilk konumuna gitmesini sağlayacağım. Yine hareketten bu kodu alıyorum. Aynı mı diye bakıyorum. Hayır değil. Bakın x 209 burada. Burada farklı bir sayı var. Hemen bunu silip 209 yazdım. Şimdi ne oldu? Kenara geldi. Kenara değdiğinde gizlendi ve şu noktaya geri geldi top. <clears throat> İlk başladığı noktaya. Daha sonra bir saniye beklesin orada. Bir saniye beklesin. Ve tekrar görünsün ekranda. Bu yüzden tekrar görünüme gidip göster kodunu alarak ekliyorum. Bir saniye bekledi. Başa döndü, gösterdi ve tekrar hareketini sağlamaya başlayacak. Bu yüzden sürekli tekrarlanın içine koydum. Bakın çalıştırıyorum. Top kenara geldi, gizlendi, bir saniye sonra tekrar geldi. Gizlendi, bir saniye sonra tekrar geldi. Bu şekilde devam edecek. Ama eğer bu top kediye değerse, yani kedi zıplayamadıysa, o topa değdiyse ne olacak? Oyunu bitirelim. Yani kedi artık bu oyunda yanmış olsun. O yüzden ne yapıyorum? Bir tane daha eğer alıyorum. Bu eğerde ise topun kediye değip değmediğini kontrol edeceğim. Bu yüzden algılamaya gidip fare imlecine değiyor mu kodunu aldım. Bakın başka bir alanda yapıyorum şu an bunu.
Benim kedimin adı neymiş? Kukla 1. Kukla 1'e değiyor mu diye buradan seçtim. Kukla 1'e değiyorsa tüm oyunu durdursun istiyorum. Bu yüzden kontrolde durdur tümü diye bir kod var ve bunu alıp araya ekledim. Eğer kediye değdiyse tüm oyun dursun. Bunu da alıyorum. Diğer eğerin altına. Bakın içine değil. Biraz küçültelim şöyle net bir şekilde. Bakın gösterin altına eklemiyorum. Eğerin altına ekliyorum. Alt alta iki eğerim oldu. Şimdi oyunu deneyelim bakalım. Çalıştırdım. Mesela zıpladım, oyun bitmedi. Bir daha zıpladım, yine bitmedi. Şimdi zıplamadım. Bakın durdu. Oyunum bitti. Sizler bu oyuna isterseniz sayı ekleyebilirsiniz, puan ekleyebilirsiniz. İsterseniz dekor değiştirebilirsiniz topa değdiğinde. İstediğiniz şekilde geliştirebilirsiniz. Bugünkü bu videoda anlatacaklarım da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.